Bu çıkış yolları üzerinde bir görüş ayrılığından ibarettir.
Eski dost gibi görüştük. Gene eski dost gibi ayrıldık. Fazla söyleyecek bir şeyim yok.
Asırlık Çınar İnönü ile çiçeği burnundaki Ecevit arasındaki tarihi hesaplaşma 7 Mayıs 1972 günü Cumhuriyet Halk Partisi olağanüstü kurultayında yaşandı. İnönü yorgundu, yaşlıydı, hastaydı, kulakları iyi duymuyor, gözleri iyi görmüyordu. Sözünü fazla uzatmadı. Ya ben ya Bülent dedi. Ancak 34 yıldır yönettiği parti bu defa beklenmeyen bir karar verdi. Kurultay Bülent'i seçti. Herkes İnönü'nün tepkisini bekliyordu. O ayağa kalktı, ceketini ilikledi, partinin yeni liderini saygıyla selamlayıp elini sıktı. Cumhuriyet'in kurucusu ve mirasçısı hiçbir şey söylemeden aynı ağır adımlarla siyaset sahnesinden süzülüp gitti.